Kevser Hanım da perişan oldu.
Kolay değil kızım. Allah tabii evlatlarına da ama önce hanımaya bağışlasın Firuza'yı.
Öyle tabii. Bunca yıldır beraberler. Neredeyse bütün ömürleri birlikte geçmiş. Şimdi onsuz kalma düşüncesi dayanılır gibi değil.
He, değildir. Ben babandan iki saat haber alamayayım. Elim ayağım birbirine dolanıyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Korkudan.
Onsuz yaşamaktan korktuğum için belki. Bilmem nasıl yaşanır onsuz. Bütün bir hayatı birlikte paylaştık. Birlikte özleştik. Birlikte dertleştik. Ne dediyse yaptım. Ne istediyse yaptım. Şimdi onsuz kalınca...
Olmayacak anne böyle bir şey. Ameliyatı gayet iyi geçmiş, düzelecek.
Nasıl oldu? Kim yaptı? Neden yaptı? Düşündükçe aklım hafsalam almıyor. Baban gibi adama kim yaptı bunu? Kimseye kötülüğü olmadı ki onun.
Düşünme sen bunları anne. Bunu yapanı bulacağım ve hesabını soracağım. Merak etme.
Babam yakında iyileşecek, gelecek eve. Korkma artık, olur. Hem bak biz de yanındayız. Bir başına kalmak ne demekmiş?
Siz benim canımsınız, evladımsınız. Yeriniz bambaşka. Hiçbir şeye değişmem. Ama büyüdünüz, kendinize yeni bir yol seçtiniz. Bizden ayrı. Yol arkadaşım yanımda olmadı mı? Ben tek başınayım demektir.